Nüfus miktarına ve niteliğine yönelik alınabilecek önlemlerin tümüne nüfus politikası adı verilir. Ülkeler sahip olduğu nüfus özelliklerine ve hedeflerine göre nüfus politikaları uygular. Başlıca nüfus politikaları şunlardır. Nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikalar. Nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politikalar. Mevcut nüfusu koruma ve nitelik yönünden iyileştirmeyi amaçlayan politikalar. Daha önce buna benzer sorular çözmüştük ki burada nitelik dediğimizde insanla ilgili olan, nüfusla ilgili olan eğitim, sağlık gibi nüfusun daha donanımlı olmasını sağlayacak politikalar dikkate alınabilir. Bu politikaları uygulayan ülkeler aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikaları biz daha çok gelişmiş ülkelerde görmekteyiz. Bunlar arasında da daha gelişmiş olan ülke bazında e, Güney Kore'yi dikkate alabiliriz. Nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politikaların uygulandığı ülkeler ise daha çok gelişmemiş ülkelerdir. Ki burada da Meksika'da üç numara için almamız gerektiğini ki daha çok nitelik yönünden iyileştirmeyi amaçlayan bir politika izlediği için bu iki numarayı için Nijerya'yı kullandığımızı söyleyebiliriz. Bunun yanında Meksika için yine üçü almak mümkündür. Bu nedenle doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Haritada boyalı yerlerin gelişmesinde faaliyetlerinden hangilerinin etkisi daha fazladır? Verilen alanlara baktığımızda arkadaşlar Bursa ve Balıkesir çevresi, İzmir çevresi, Adana çevresi verilmiş. Bu alanlarda tarım ve tarıma dayalı sanayinin geliştiğini söylemek mümkündür. Bu nedenle doğru cevabımızın bir ve iki olduğunu söyleyebiliriz. Diğer özelliklere baktığımızda turizm, ki Adana için turizm çok fazla ön plana çıkmıyor arkadaşlar. Madencilik için baktığımızda e, tabii bunların üçü için ortak bir özellik ve etkisinin daha fazla olduğunu söylemek mümkün değil. Tabii ki etkileri olacaktır. Yani turizm, madencilik bu alanlarda yine var ama bir ve iki tarım ve sanayinin daha belirgin olduğunu söylemek mümkündür. Çünkü sorumuzda da daha fazla demektedir. Buna bağlı olarak da biz doğru cevap olarak A şıkkını dikkate aldık. Yukarıda verilenlerden hangileri tüketimin üretimi etkilediğine örnek gösterilebilir? Temel gıda maddeleri olan pirinç, buğday ve patatesin dünya genelinde ekim alanının fazla olması ki bunların tüketilmesi ekim alanlarının fazla olmasını sağlamış. Yani tüketimin üretimi etkilediğine kanıt. Genel ağ hizmetlerinin yaygınlaşması ile bilgisayar ya da akıllı telefonlar üzerinden yapılan alışverişin artması bu tüketim kısmında yine baktığımızda e, özellikle genel ağ hizmetlerinin yaygınlaşması ile birlikte bilgisayar ve e, akıllı telefonların ki bu ulaşım kısmını, pazarlama kısmını ifade ediyor. Motorlu taşıtların artması ile birlikte dünya genelinde petrol çıkarımının artması ki e, tüketimin artmasını sağlayan motorlu kara taşıtları petrol çıkarımı üretimi arttırıyor. Yani e, tüketimin üretimi etkilediğine örnektir. Altın, gümüş gibi az bulunan madenlerin yüksek fiyata satılması ki bu satılma durumu pazarlama kısmıdır arkadaşlar. E, o yüzden bunu da alamayız. bir ve üç burada e, tüketimin üretimi etkilediğine kanıt olarak gösterilebilir. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritada gösterilen taralı bölgenin nüfus ve yerleşme özellikleri ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Verilen alanımıza baktığımızda Doğu Karadeniz kıyı kesimi verilmiş. Bu alanlarla ilgili yayla adı verilen geçici kır yerleşmelerinin yaygın olduğunu söylemek mümkündür. Kırsal kesimde toplu yerleşmeler değil, burada dağınık yerleşmeleri görmekteyiz. Çünkü yer şekilleri engebeli, su kaynakları bakımından zengin bir alandır. Burada daha çok dağınık yerleşmeler görülmektedir. Nüfus yoğunluğu kıyı şeridinde fazladır. Çünkü insanlar kıyıda iklimin ılıman olması, iç kesimlere göre ekonomik faaliyetlerin fazla olmasına bağlı olarak kıyıda yoğunlaşmıştır. İç kesimlerde nüfusun temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Kıyı kesimde meskenlerin yapımında daha çok ahşap, çünkü ormanlık alanların fazla olması bunu sağlamıştır. Yani burada doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Burada daha çok dağınık yerleşmeleri görmekteyiz. Dünya nüfusu her yıl yaklaşık yüzde bir nokta yedi civarında artmaktadır. Uzmanlar nüfus artış hızının bu şekilde devam etmesi durumunda gelecekte barınma, gıda ve su gibi temel ihtiyaçların karşılanmasının zor olacağını öngörmektedir. Buna göre bu olumsuzlukları azaltmak için gelecekte aşağıdakilerden hangisinin artması beklenmez? Ki kapsül evler daha az alanda, e, baktığımız daha az alan kullanarak yaşam alanı oluşturma kapsül evlerin artacağını söyleyebiliriz. Dikey çiftlikler ki artık yatay değil, alanların işgalini ön-, önleyen ya da engelleyen kısımda, e, dikey olarak çiftliklerin kurulması. Nadas alanları artması gibi bir durum söz konusu değil. Giderek tarım gelişiyor, sulama imkanları gelişiyor. Nadas alanlarında bir azalma meydana gelecektir. Geri dönüşüm artacaktır. Geri dönüşümle birlikte birçok şeyi kazanabiliyoruz. Dikey yerleşmeler artacaktır. Çünkü yine alandan tasarruf, alan kazanma kısmında önemli bir durumdur. O yüzden burada doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Günümüzde şehirlerin küresel etkiye sahip olmasında fonksiyonlarından hangilerinin etkisi daha fazladır denmiş. Ki bu tür sorularda arkadaşlar hepsi etkili ama biz daha çok etkili olanları bulmalıyız. Günümüzde özellikle sanayi ve finans şehirlerinin daha fazla etkiye sahip olduğunu ve küresel özellikteki önemli şehirler olduğunu söyleyebiliriz. Ha, bunlardan sonra turizm sayılabilir ama daha fazla dediği için biz iki ve üçü ön planda tutmalıyız. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Aşağıdaki tabloda bazı sosyal ve ekonomik özellikler ile bu özelliklerin ait olduğu yerleşimlerin özellikleri karşılaştırılmıştır. Tabloda verilen numaralandırılmış bu karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır? Gazete, dergi ve kitap okuma oranı kentsel yerleşmelerde daha fazlayken kırsal yerleşmelerde daha az olmaktadır. Tabii daha önceki yıllara baktığımızda kentlerde okuma yazma oranı daha fazlaydı, kırsal kesimde daha azdı. Tabii bu hala olmakla birlikte aradaki e, fark daha da azaldı çünkü insanlar daha çok artık kentlerde yaşıyor. Sosyal dayanışma kentsel alanlarda daha az, kırsal kesimde daha fazla. Örneğin kırsal kesimde İmece dediğimiz bir usul var. İnsanlar birbirine yardımcı oluyor, yardım ediyor. Tiyatro, sinema, konser gibi kültürel özellikler kentsel alanlarda fazlayken kırsal kesimde daha azdır. Mesleki uzmanlaşma kentsel alanlarda daha fazladır. Kırsal kesimde ise daha azdır. Ki burada herkes profesyonel olarak kendi işini yapmakta kentsel alanlarda. O yüzden burada fazla olması gerekiyordu. İşlerin imece usulüyle yapılması kentlerde az iken e, kırsal kesimde daha fazlaydı. İnsanlar birbirine yardım ediyordu. Burada dört numara yanlış eşleştirilmiş. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdaki şemada bazı şehirlerin fonksiyonları verilmiştir. Buna göre şemada gösterilen fonksiyonlar ve bu fonksiyona sahip numaralanmış şehirler aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Bir numaraya baktığımızda hem turizm hem de liman özelliği gelişmiş bir il olmalı. Şimdi İzmit için liman tamam ama turizm amacıyla çok fazla gelişmemiş. Samsun liman ama turizm amacıyla çok fazla gelişmemiş. Bunun yanında iki numaraya baktığımızda hem turizm hem sanayi faaliyetleri gelişmeli. Çanakkale için sanayi faaliyetlerinin çok fazla gelişmediğini, Muğla'da çok fazla gelişmediğini söyleyebiliriz. Ama Bursa ve İzmir'de geliştiğini söylemek mümkündür. Bunun yanında üç numaraya baktığımızda hem sanayi hem liman kenti olarak değerlendirilmesi gerekiyor ki Antalya'da sanayileşmenin çok fazla olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden burada doğru cevabın E şıkkı Antalya, İzmir ve İzmit illerinin olduğunu söylemek mümkündür. E'yi doğru cevap olarak aldık. Aşağıda iki farklı bölgede bulunan kırsal yerleşmelerdeki evlerin dağılışları verilmiştir. Bu yerleşmelerin bulunduğu iller aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakıyoruz. Birinci kısımda dağınık bir yerleşme özelliği görüyoruz. İkincide ise toplu bir yerleşme görmekteyiz. Burada özellikle e, dağınık yerleşmelerin Türkiye'de en çok olduğu yerin Karadeniz olduğunu biliyoruz. Tekirdağ, Şanlıurfa ve Adana'yı eleriz. Karadeniz'deki illerimiz kalır. Artvin ve Kastamonu.
Toplu yerleşmelerin ise daha çok Konya gibi İç Anadolu'ya ait illerde yoğunlaştığını görmekteyiz. Tabi sadece burada değil. O yüzden burada doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Artvin Doğu Karadeniz'de dağınık yerleşmeler var. Birdeki gibi evler birbirine uzak. Bunun yanında su kaynakları fazla olduğu için de insanlar belli bir su kaynağının etrafında toplanmıyor. İki numarada ise su kaynakları daha kısıtlı olduğu için belli bir alanda toplanıyorlar ve toplu yerleşmeler burada yaygındır. Bunun için de en karakteristik örneğimizin verilen şehirler içerisinde Konya olduğunu söyleyebiliriz. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi üçten günümüze kadar çeşitli nüfus politikaları uygulanmış ve dönemin özelliklerine göre nüfusla ilgili çalışmalar yapılmıştır. Bu çalışmalardan bazıları şunlardır. Evlenme yaşının on sekize yükseltilmesi, çok çocuğu olan ailelere hazine arazilerinden tarla verilmesi, eğitim ve sağlık hizmetleriyle kişi başına düşen milli gelirin yükseltilmesi, kreş ve gündüz bakım evi sayısının artırılması. Bu çalışmalardan hangileri nüfus artış hızını yükseltmeye yöneliktir? Evlenme yaşının yükseltilmesi nüfus artış hızını düşürmeye yöneliktir. O yüzden bunu eledik. A şıkkı, B şıkkı gitti. Çok çocuğu olan ailelere hazine arazilerinden tarla verilmesi, yani ödüllendirilmesi gibi bir şey oluyor. Bu oradaki artış hızını yükseltmeye yöneliktir. Eğitim ve sağlık hizmetleri ile kişi başına düşen milli gelirin yükseltilmesi, ki burada insanların bilinçlenmesi ve yine, e, oradaki yaşam tarzı azalma eğiliminde olmasına sebep olmaktadır. Kreş ve gündüz bakım evi sayısının arttırılması özellikle, e, çalışan anneler için, e, oldukça avantajlıdır. E, çocuğunu bırakmak, çocuğunun bakılmasını sağlamak tabii ki orada nüfus artışını yükseltmeye yönelik bir durumda karşımıza çıkacaktır. Bu nedenle doğru cevabın iki ve dört D şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Kendini doğaya ve çevreye adamış bir kişi doğal kaynaklarından hangilerini kullanarak elektrik üretilmesini destekler? Linyit atmosfere, çevreye çok fazla karbon salınımı, e, sağlamakta. Bu anlamda da havayı daha fazla kirletmektedir. Taş kömürü aynı şekilde karbon miktarını arttırmaktadır. Bunları desteklerse çevreyi daha fazla kirletmiş olur, doğaya zarar vermiş olur. Ama yenilenebilir olan ve daha temiz olan rüzgar ve güneşi desteklerse doğayı korumuş ve çevre kirliliğinin, e, daha da azaltmış, önlemiş olur. O nedenle doğru cevabımızın üç ve dört E şıkkı olduğunu söylemek mümkündür.